Ben İsa Altun, 1966 Şanlıurfa doğumluyum. Uyuşturucu madde bağımlısı bir gencin gözlerimin önünde vefat etmesinden dolayı bir kitap yazdım. Halkımızı bilinçlendirmeye çalışıyorum ve bunun için bir kitap çalışması yaptım. Amacım vatandaşın daha bilinçli, daha sağduyulu ve daha aydınlık yarınlara ulaşabilmesi. Küçükken biz rahmetli annem İsa savcı, Musa da hakim olacak dermiş. Kısmet olmadı ama ikimiz de neticede adaletin tecelli etmesi için çalışan insanlarız. Bizim hepimizin devletimize bir vefa borcu var. Ben vefa borcumu sadece nöbet tutarak veya suçluları ele geçirip adalete teslim ederek değil de biraz da sosyal sorumluluk projesine riayet ederek getirmeye çalışıyorum. Gaziantep ilinde görev yaparken 1994 yılında dönemin emniyet müdürü Sayın Valim aynı zamanda Hüseyin Çapkın, biz asayiş ekiplerde görev yaparken üç meslektaşım bir arada bizim başarılı operasyonlarımızı telsizden dinlemek suretiyle takip etmiş. Ondan sonra bizi makamına çağırdı, onur etti bizi. Biz o dönemde gerek uyuşturucu maddeler, gerek silah olsun epey çalışmamız oldu. Biz bunları ele geçirdikten sonra Sayın Valimiz bizi istediğimiz şubelerde çalışmamız için teşvik etti. Bu diğer meslektaşlarımızı da mutlu etti, teşvik oldu. Güzel bir uygulamaydı. Biz o dönemlerde sanıyorum 2 ay içerisinde 35'e yakın ruhsatsız silah, uyuşturucu madde ve diğer suç unsurlarına el koymuştuk. Bizi narkotik şubeye atadıktan sonra bundan sonraki hayatımızda bazı değişimler meydana geldi. İşte bunlardan birisi de Mehmet'in dramıydı.
Yani Mehmet'in dramı aynı zamanda sosyal bir dram. Hepimizin içini dağlayan bir dramdı.
Olayları tetikleyen ilk başlangıç babamın akciğer kanserinden vefatından sonra oldu. Yani abim bu vefat olayından dolayı çok etkilendi ve kendisi hani bir baba acısı yaşadığı için daha önce de kucağında ölen Mehmet isimli çocuktan sonra da bayağı bir etkilendi.
Narkotik şubeye atandıktan sonra çok ilginç aile hikayelerine şahit olduk. Örneğin maddi yönden çok durumu iyi olup da manevi boşluğa düşmüş gençler şubeye düşüyordu. Bunların bir kısmı içici, bir kısmı satıcı oluyordu. Ama tabii bir şey daha gözlemliyordum. Filmlerdeki gibi uyuşturucu satıcıları bildiğimiz kara gömlekli, siyah ceketli, siyah paltolu insanlar değiller. Bu gençlere maddeleri veren insanlar bizim bildiğimiz normal sıradan insanlar. Yani bir yaş günü partisinde veya bir eğlence kulübünde veya bir insanların toplu bulunduğu bir yerde bir araya gelen sizin gibi bizim gibi insanlar. Bunlar teklif etmek suretiyle, önceleri ücretsiz dağıtmak suretiyle gençleri zehirliyorlar. İlk ikram şeklinde veriliyor. Ondan sonra parayla satılmaya başlıyor. Madde bağımlısı kardeşimiz yanıma sık sık geliyordu. Çünkü geldiği zaman maddeden uzak kalıyordu şubede. Biz de ona abilik yapıyorduk, sahip çıkıyorduk. Benim yerel gazetedeki yazılarımı görünce abi sen madde bağımlılığı ile ilgili çalışmalarını daha geniş bir perspektifte değerlendirebilirsin. Yani istersen bir piyes, bir tiyatro, gazete küpürlerinden, karikatürlerden oluşan bir sergi yapabilirsin. Yani bunu geniş bir portföyde değerlendirme imkanın varsa bunu imkanı değerlendir dedi. Ben de kendimi bu konuda neden olmasın dedim. Kitap için araştırmalarıma başladım.
Arkadaşımızın uyuşturucuya nasıl başladığını sormuştum. Önce sigarayla başlayan, ardından bitkisel dediğimiz uyuşturucularla, ardından da kimyasal uyuşturucularla devam eden ve finalde beyaz ölüm dediğimiz uyuşturucuyla biten bir öykü. Tamamen yanlış arkadaş çevresi, yanlış zaman ve yanlış insanlarla birlikte olmanın verdiği bir dram. Aynı zamanda bu kardeşimiz evli, çocuk bekliyor ve bir gün bize bir anons geliyor. İşte bahsettiğimiz kardeşimiz, bağımlı kardeşimizin öldüğü şeklinde bir anons geliyor. Olay yerine gittiğimizde şahıs morga kaldırılmış ve bizim her gün şubeye gelen çocuk, sahip çıktığımız çocuk bir süre sonra tekrar yine o arkadaş ortamında uyuşturucuya tekrar başladığını duyuyoruz. Ve beni bekleyen acı bir son olduğunu biliyorum diyordu. Bütün telkinlerimize, bütün konuşmalarımıza rağmen abi ben sonunda aşırı dozdan öleceğimi biliyorum. Çünkü uyuşturucu öyle bir illet ki beyindeki bağımlılık merkezi. Bugün 1 gram alıyorsanız yarın bunu 1,5 grama yükseltmenizi istiyor. Çünkü bağımlılık kavramı dozun artışıyla ilgili olan bir kavram. Yani yetinmiyor vücut. Bugün 1 gram, yarın 1,5. Bir hafta sonra 2. Yani gram yükseldikçe beyindeki hücreler ölüyor. Ortalama 1 gram uyuşturucuda 1 milyon hücrenin öldüğünü hesaplıyor uzmanlar. Uyuşturucu bağımlısı kardeşimizin sonu da pek diğerlerinden farklı değildi. Şırınga kolunda vefat ediyor. Bu benim vicdanımı çok rahatsız etti. Ve ben o kardeşimizin anlattıklarını kendime bir vasiyet kabul ettim. Bağımlı kardeşimizin vefatından sonra 100.000 adet mektup bastırdık. Bu 100.000 adet mektupta işte bağımlılıkla ilgili çok boyutlu bir Mektup yazdım. Bağımlılığın insanlarda ve toplumlarda oluşturduğu zararı anlatan bir mektuptu. Bu mektubu ulaşabildiğimiz her yere ulaştırmaya çalıştık. Yani sivil toplum kuruluşlarına, derneklere, vakıflara, okullara, okul aile birliklerine, velilere, gidebildiğimiz bütün yazılı ve görsel medyaya da geniş kitlelere ulaşma imkanı bulduk. Biz bu mektubu dağıttıktan sonra uyuşturucuyla mücadele aşamasında ikinci planımız olan sergilere yöneldik. Yani uyuşturucudan hayatını kaybetmiş, yaşanan aile dramlarını içeren gazete küpürlerinden oluşan bir sergi açtım. Bu sergiyle bir genci bile kurtarabilirsek ne mutlu bize parolasını işledik. Tabii bizim bu çalışmalarımızı takip eden Uluslararası Genç Girişimciler Organizasyonu bize 99 yılında Dünya Barışı'na çocuklara katkı dalında ben İstanbul'da bir ödülle onurlandırıldım. Ben bu ödülü çalışma olarak değil de hani vicdanımı rahatlatma adına kabul ediyorum. Yani çalışmadan ziyade rahmetli kardeşimizin vasiyetini yerine getirdiğim için kendimi şanslı hissediyorum. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında sadece sergilerle yetinmedik, mektuplarla da yetinmedik. Kitap projemizi de faaliyete geçirdik. Takdir edersiniz ki mesleğimiz gereği gündüz çalışıyorsunuz, gece çalışıyorsunuz, bazen ek görevleriniz oluyor. Kitabı oluşturma babında bazen sabahlara dek uykusuz kaldığımız geceler oldu. Kitabın ortaya çıkması gerçekten kolay olmadı. Yaklaşık 13-14 yıl geçti. Kitap çıktıktan sonra ben zaten bu kitabın ticari bir getirisinden ziyade manevi getirisine odaklandım. Çünkü bu bir vasiyet kitabı. Yani benim bundan para kazanma arzum yok. Zaten kitabın üzerinde herhangi bir fiyat da yok. Ama dostlarım sağ olsun, meslektaşlarım, hani biz bir emek verdik. Hani emeğin yerde kalmasın. Ben kredi çektim. Yani kitabı bastırabilmek için sandığımızdan kredi çektim. Meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani beni yalnız bırakmadılar, destek verdiler. Allah hepsinden razı olsun.
Benim etrafımda da uyuşturucu kullanan insanlar var ve birkaç tanesini İsa abiyle tanıştırdım. İsa abinin bu konuda geniş kapsamda çalışmaları olduğunu bildiğim için bu arkadaşlarımıza işte uyuşturucunun, sigaranın kötülüklerini, zararlarını anlatmasını istediğim için işte İsa abiyle tanıştırdım. İsa abiyi tanıdıktan sonra bazı arkadaşlarımız bazı alışkanlıklarını bırakmaya çalışıyor ve bırakan da oldu birkaç kişi.
Maddeden dolayı mahallede insanların bizi gördükleri zaman uzak kaçtığını gördüm. Ha. Yani mahallede de bu hissediliyordu artık, yani bizim bir şeylerin müptelası olduğumuz. İsa abi her gün bana geleceğimle ilgili bazı şeylerde bulundu. Maddeye devam edersem insanlardan yavaş yavaş kopacağımı, sonunda yalnız kalacağımı falan söyledi. Bunlar benim kafamda soru işareti oluşturdu. Yani gerçekten böyle bir şey olabilir. Çünkü şu anda bile insanlar beni gördüğü zaman uzaklaşıyordu. Sonra işte İsa abinin her gün gelip benden oturup konuşmasıyla, sohbet etmesiyle, daha çok bir abi yaklaşımıyla, polis memuru olması bir tarafa, abi yaklaşımıyla yaklaşmalarından dolayı ben maddeden kurtulmuş oldum.
İsa abinin insanlık özelliği de çıktı ortaya. Hem mesleğini icra ediyordu hem de kendi çocuklarına sahip çıkar gibi başkalarının bıraktığı, unuttuğu, hatta çoğumuzun korktuğu, onlardan kaçtığı ortamda o madde bağımlılarının elinden tutup tekrar hayata tutundurmak için var gücüyle çabalıyordu.
Eğitimci bir anne babanın tek oğlu var. Şubeye sığınmışlardı, yardım istiyorlardı. Çocuk eroin bağımlısı. Ne olursunuz oğlumu hapse atın, bari hapiste maddeyi bulamayacağı için belki kurtulur. Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün 18-20 yaşına gelmiş bir gencin ailesi oğlunun hapse girmesi için yalvarıyor bize. Bundan büyük bir acı, bundan büyük bir dram olabilir mi? Ben buradan bağımlı kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Tedavi olsunlar. Bağımlılık merkezlerine giderek orada ücretsiz tedavi olabilirler. Daha önce madde bağımlısı olmuş bazı gençlerle görüşmüştüm. Bunlar gerek Amatem'de gerek diğer sağlık merkezlerinde maddeden arınma tedavisi alma suretiyle maddeyi tamamen bıraktıklarına şahit oldum.
Maddeden arınmış her yaştan gencin veya her yaştan insanın bana verdiği mesajlardan en önemlisi, biz yandık, başkaları yanmasın. Bu bana güç verdi. Yani kitabı yazmamda ve diğer çalışmaları yapmamda önemli bir etkendi. Ve şu sonucu çıkardım. Tedavi olup da hayata dönen insanlar gerçek yaşamla buluşabiliyorsa, bundan sonra da bağımlı olup da tedavi merkezlerinde arınan insanlar da sağlıklı bir hayata kavuşabilirler.
Yaklaşık maddeyi bıraktıktan 6 ay sonra memlekete gittim. Orada eski arkadaşlarımı gördüm. Bir yemek ortamına davet edildim. Gittik yemek yedik. Sonra arkadaşlar arabalarla şehir turu atmayı tavsiye ettiler. Beraber çıktık. Tur atarken arkadaşlardan birinin maddeyi çıkardığını ve hazırlamaya çalıştığını gördüm ben. Tabi bu arada hazırladıktan sonra arkadaşlar bana da ikram ettiler. Ben ısrarla hayır dememe rağmen arkadaşlar hatırım için, Allah rızası için dediler. Bir kereden bir şey olmaz dediler. Ondan sonra aklıma İsa abinin Bir Kereden Çok Şey Olur adlı kitabı geldi. Ve ondan sonra anladım ki İsa abi gerçekten çok doğru şeyleri yazmış ve anlatmış. O bana bir ders olmuştu orada. Arkadaşlarımı reddettim.
Gençlik, merak duygusunun en üst seviyede olduğu bir dönem. Kişilik ve kimlik arayışının en yoğun olduğu bir dönem. O yoğunluk dönemini bilgiyle, bilinçle donatabilirsek ne mutlu bize. Bu da eğitimle olur. Eğitimin baş aktörü de kitaptır. Ben kitabımda bağımlılık hikayelerini işledim. Ailelerin yaşadığı dramları işledim. Kendi yaşadığım operasyonel olayları işledim. Birebir gördüklerimi işledim. Gözümüzün önünde eroin krizi geçiren gençlerin dramını işledim. Bizim buradaki amacımız zaten gençleri bataktan kurtarabilmek. Bu batağın içinden çıkarabilmek. Bizim uyuşturucuya verecek gencimiz yok. Polis asayişi amme, şahıs tasarruf emniyetini, mesken masuniyetini korur. Alil ve acizlere yardım eder. Bize öğretilen temel prensip buydu. Ama ben kendi bir sosyal sorumluluk projesinde gerek madde bağımlılarıyla, gerekse madde bağımlılığına meyilli olan insanlara Bir kavşakta durup iyi yolu göstermeye çalıştım. Çünkü ikiye ayrılıyor bu yol. Yolun birisi kötülüğe gidiyor, birisi iyiliğe. Ben kavşakta durdum, iyiye yöneltmeye çalıştım. Uyuşturucuyla mücadele kapsamında bundan sonraki en büyük idealim bağımlı ya da bağımlılıktan kurtulmuş en az 100 kişiyi bulup bunlarla ilgili bir klip çekmek veya bir piyes, bir tiyatro yapabilmek, Anadolu turnesine çıkabilmek ve ülkenin dört bir yanını gezip bağımlılığın çeşitli boyutlarını vatandaşlara anlatabilmek.